Herkese merhabalar. Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Belçika'nın Liege şehrinde e, bir semt pazarındayım. Burada da Türkiye'deki gibi her bölgede pazarlar kuruluyor. E, ve ben bugün e, Saint Nicolas bölgesindeki semt pazarındayım. Bu pazarı size gezdireceğim inşallah. Mesela burada parfümler satılıyor.
Ça, c'est mon Gucci pour femme. Hein. Il est très bon.
Evet, böyle parfümler satılıyor.
Ben, je vais l'ouvrir. Tu sais, hein, tous mes parfums sont vraiment très bons.
Hemen şunun kokusuna bakayım.
Mais je suis dimanche à la Bataille Liège aussi. Hein. Ah, pour vous, c'est ça. Ah oui, excusez-moi. <laughs> J'avais pas <laughs> Je l'avais ouvert.
Parfümler satılıyor. Böyle bu şekilde. Ben şöyle ilerlemek istiyorum. İnsanları da rahatsız etmeden böyle çekim yapmak istiyorum.
Ça, ça fait jeans.
Mesela burada pantolonlar var. Ve beş euro. Çok uygun. Kot pantolonlar.
Normalement, ça doit aller, ça. La taille sec, c'est quelle taille, ça?
Şöyle göstereyim size. Sonra böyle burada çocuk kıyafetleri var. Valla bildiğiniz Türkiye'deki <laughs> pazarlar gibi. Bu da mesela altı euro. Burada böyle çeşit çeşit pantolonlar var. Kumaşları da güzelmiş. Sonra böyle kıyafetler var. Ben size gösteriyorum fiyatlarıyla birlikte. Mesela burada şalvarlar var. Evet. Şöyle gezmeye devam ediyorum. Aa, burada da şöyle yazlık. Bunlar da altı euro, iyiymiş. Bakın. Bu semt pazarına gelmek isterseniz işte böyle ürünler var. Çekmek istedim. Ve sabahtan gelmeniz gerekiyor. Sabahtan işte on ikiye falan kadar oluyor. Güzelmiş ama boyları <laughs> çok uzun. Burada şöyle bir telefoncu daha var. İşte böyle bütün telefon kabları satılıyor. Bakıyorum. Çekemiyorum ya. Heh, şöyle geçeyim. Telefon kabları var. Bakın pazarda ayakkabılar da var.
Ayakkabılar birazcık fiyatları fazla geldi bana. Sonra terlikler var. Şunlar çok cici. Geçemiyorum. Sonra ay sağım solum köpek <laughs> arkamda. Bu şekilde terlikler var. Sonra burada da takı ve saatler var.
On va faire demi-tour. Donc, on va faire demi-tour. Les premiers sur les derniers, les derniers sur les premiers.
Silver. Silver.
Non. Tu ne dépasses pas. Non.
Saatler var.
Mets-toi près de Madame Ophélie.
Aa, buradakiler güzelmiş.
Madame Ophélie, prenez-le.
Là, là, sur ceux-là, il n'y a pas de garantie.
Il n'y a pas de garantie. Les garanties, c'est sur ceux.
Bonjour.
Vous n'avez pas comme ça? C'est pour qui? Pour vous? Pour vous. Madame, pour vous, je vous conseille.
Şu saat ne kadar güzel. Evet, değişik güzel saatler satılıyor. İşte burada arkadaşlar saat satılıyor. Evet, size pazarı gezdirmeye devam ediyorum. Burada işte kayışlar falan var. Bonjour. Gözlükler var. Güneş gözlükleri. Burada <clears throat> çocuk kıyafetleri var. Ay şuradaki çocuk kıyafeti çok tatlı. Kombin yapmışlar, bakar mısınız? Çok güzel. Ve sekiz euroymuş, iyi. Aa, bu da çok güzel. Bu da yedi euro arkadaşlar.
Şöyle. Bir de şöyle bir standa denk geldim. Bu hani pazen olur ya. Kumaşı o şekilde. Gecelikler falan var. Çok iyi ya. Burada gece kıyafetleri daha çok var. Burada çoraplar. Orada kıyafet bulabilir miyiz diyen kişiler. Bakın böyle kapalılara göre kıyafetler, tunikler var. Renk renk. Bu şekilde. Şurada da bayağı bir kıyafet var. Şu pantolonları beğendim. Rahat gözüküyor. Ve on euroymuş. Aha, düşürdüm. Désolée. Standart. Pazarın şekercisi bile var. Bu da pazarın çantacısı. on beş diyor. Kuru yemişler.
Hamsi var burada.
C'est quatre euros, deux cent cinquante grammes.
Öyle.
Oui, je Maintenant. Deux euros. Mais non, c'est pas la même prix, je préfère en bas.
Non, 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 ouais. C'est bon, pas plus. Voilà, bon, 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 bon.
deux euros, je peux le faire. Attends. Voilà. C'est tout?
C'est tout.
Biber dolması.
quatre euros, s'il vous plaît.
Burası da sebze kısmı.
Kilo.
Sebze meyve kısmına şimdi giriş yaptım. Domatesin kilosu bir euro diyor. Türkiye'deki gibi bağırıyorlar. Türklerden de standa olanlar var. Burası da yine
quinze euros, madame, quinze euros. Aujourd'hui, liquidation. Bon, bah, c'est un Nicolas.
İnce çoraplar var. Yine burada elbiseler var. Şu da fena değilmiş.
Oui, je regarde, attends. On a été chez une dame. Et elle habite au douzième.
Çok güzel turuncu renkler var.
No, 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 se la termino la mitad. Ouais, stop, stop, arrête, arrête, arrête. Wanita, wanita, wesh. Ewa.
Böyle bir alan var bir de. Bu kiremit rengi takım da güzel. Şöyle pantolonlar var. Cıvıl cıvıl renkler var. Mavisiyle, turuncusuyla, sarısıyla. Evet.
Burada da çiçekler satılıyor.
Est-ce que je peux mettre mon, mon, mon sac là? Parce que je, s'il est lourd, j'ai acheté des melons.
Oui, oui, pas de problème.
Üç tanesi yedi euro diyor şuradaki galiba, doğru anladımsa. Papatyalar çok güzel gözüküyor. Lavanta. Şu çok güzel. Bu sarmaşık. Bayağı e, uzun oluyor. Birinde görmüştüm ben. Sağlı sollu gösteriyorum. Burada da fideler var. Brokoli var. Karnabahar fidesi var. Fesleğen, marul. Şu fesleğenlerin büyüklüğüne bakar mısınız? Bunlar tam kesme zamanları gelmiş yapraklarından. Çok büyük.
Oui, ma... c'est moi, c'est parce que je suis au marché et ils vendent, euh, ici, ils vendent des plantes. Et quand je, je plante,
dört euroymuş bakın. Bayağı da büyük yani, iyi. Çok büyük değil mi fesleğenler? Ve dört euro iyi yani. Reyhan var. Reyhan severler. Reyhan var burada. Aşötü otu. Ee, bu neydi unuttum. Tepsiler var.
Sir पे दुपट्टा लेके ऐसा काम करती है औरत।
Burası da Türklere ait bir stand. Şu ne kadar acaba mantar? Mantar ne kadar?
iki euro.
Hmm. Bunlar da herhangi bir poşet iki euro. iki euroymuş.
Hmm.
Herhangi bir poşet. Geçemedim. Bakın bu benim sevdiğim meyve. Passion. sekiz tanesi iki euro diyor. <laughs> Ben bunu Afri- Afrika'dayken daha ucuz alıyordum ya.
Merci.
Moi, il me faudrait, s'il vous plaît.
Kirazlar da çok güzel.
Non, moi, euh, euh, du pastèque.
beş euro kilosu. Muz var. Muzun kilosu bir. Buradakilerin hepsi bir. Elma, armut.
Ça va?
Oui, euh, un morceau de brie.
Bu da pazarın peynircisi. Çok güzel peynirler var. Mesela şunun tadını merak ettim. Pazarın kumaşçısı bile var yani.
Ah, moi, je venais ici. Sinon, de, euh, venez dimanche à la batte.
Burada da şallar var. Bone var. Bu şallar mesela bir buçuk euro. Şallar.
Şallar var. Bunlar da bone. Bu da yine başka bir saatçi. Aa, şunlar çok güzel. Kar, kar taneleriyle bağlanmış. Şunu çok beğendim. Ne kadar acaba? Yusufçuk. Ha, yazıyormuş üzerinde gerçi. Şunu çok sevdim. Onu bana almak ister misin? Ha? Onu beğendim. Yüzükler, saatler. Ben de bunu aldım. Kol düğmeleri. Gümüş yazıyor ama. Yine bir kıyafet standına denk geldim. Çok canlı, güzel renkler var ya. Bakayım şurada. Yani her şey var diyebilirim. Türkiye'deki pazardan pek bir farkı yok. Bunlar da etek. Bu pantolon. Burada çocuk reyonu var yine.
Dediğim gibi hep böyle aslında atlayarak çektim. Çünkü sizleri de sıkmak istemiyorum. Bu şekilde. Şu beyazlar güzel.
صاحبي خليهم يمشي ويلي شنو هذاك فيك؟
Tesettürler için harika. Gömlekler var burada da. Erkek tişörtleri, gömlekleri. Sonra <clears throat> yine pantolonlar var. beş euro. Yani gayet iyi böyle evde giymelik falan. Şortlar var. Evet. Pantolonlar var. Burada da pantolon var. Böyle desenli güzel. Aa.
Voilà, madame. Madame.
Burada da yine cüzdanlar var. Evet sevgili takipçilerim, ben kapanışı yapıyorum. Sizleri bu bölgedeki e, pazarı gezdirmeye çalıştım. Yani böyle bazı yerleri atlayarak gezdirdim. Çünkü müzik vardı. Ee, ama gördüğünüz üzere birçok şey var yani. Gelmek isterseniz videonun başında da dediğim gibi sabahtan gelmeniz gerekiyor. on iki veya bir gibi herkes topluyor. Bu fark var. Türkiye'de <laughs> akşama kadar neredeyse oluyor pazarlar ama burada öyle değil. Sabahtan on ikiye kadar, öğlene kadar. Bu şekilde videomu izleyip beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.